Bugünkü videomda bu nefis poğaçaları nasıl yaptığım sizlerle onu paylaştım. Çiçek poğaça yaptım arkadaşlar. Çok da nefis oldu. Hiç mayalandırmadan hemen hamurunu yoğurdum. Hemen şekil verdim ve fırına atıp hemen pişirdim. Pratik poğaça oldu. Şimdi videoya geçelim. Çiçek poğaçalarımı nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün çok nefis, gerçekten gerçekten harika bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Şekline ve lezzetine hayran kalacaksınız. Öyle söyleyeyim. Hem çok pratik, mayasız bir poğaça olacak, hem de çok lezzetli olacak. Bunun için gerekli malzemelerimi tezgahımın üzerine hazırladım. Hemen poğaçamı yapmaya başlayabilirim. Bunun için gerekli bir çay bardağı sütüm var. Onu şöyle yoğurma kabımın içine döktüm. Sıvı yağımı da döküyorum içine sütümün. Bir çay bardağı da yoğurdum var. Şimdi bu üç malzemeyi güzelce bir karıştırayım. Sonra da unumu buraya hazırladım. iki buçuk su bardağı kadar un kullanacağım. Onu da yavaş yavaş şöyle ilave etmeye başladım. Bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığına yakın da tuzum var. Onu da ilave ettikten sonra poğaçamın malzemeleri bu kadar. Şimdi güzelce unumu kontrol ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Yumuşak bir poğaça hamuru olacak. Unumun tamamını ilave edeyim. Yetmediği yerde birazcık daha ilave edeceğim. Şimdi yoğurmaya geçebilirim artık. Poğaçalarımıza çiçek şekli vereceğiz. Ve çok güzel poğaçalar elde edeceğiz inşallah birazdan. Mutlaka sizin de denemenizi isterim, tavsiye ederim, deneyin derim. Çok memnun kalırsınız sonuçta.
Yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Parmaklarımla hamurumu şöyle birazcık açtım. Hemen ortasına bir tatlı kaşığı gelecek kadar beyaz peynirimi bıraktım ve şöyle kenarlarından toplayarak kapatıyorum. Sonrasında şu şekilde hafifçe dokunarak, eğer ki hamurunuz tezgaha yapışıyorsa çok hafifçe un serpebilirsiniz arkadaşlar. Yapışmaması adına. Çiçek görüntüsü vereceğimiz için kesitleri atıyorum hamuruma. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime poğaçamı yerleştirebilirim. Yine aynı şekilde ceviz büyüklüğünde bezemi kopardım. Dilerseniz biraz daha büyük de kopartabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış. Ben bu şekilde yaptığım için size de böyle gösteriyorum. Yine şöyle bir tatlı kaşığı kadar beyaz peynirimi bezenin tam ortasına bıraktıktan sonra tüm uçlarına bir arada topladım. Kapattım ve yine parmaklarımla hafif bastırarak hamurumu yassılıyorum. Şimdi şekil verme sırasına geldi. Çiçek şekli vereceğim için kesitleri atıyorum poğaçama. Bu şekilde arkadaşlar. Hazırlamış olduğum poğaçalarımın üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde.
Nar gibi de kızaracaklar. yüz seksen derecede de fırınımı açtım, ısınıyor. Sıcak fırına vereceğim poğaçalarımı. Hamuru çok küçük kalmıştı. Ona da şöyle küçücük bir poğaça yaptım. Yumurta sarısından sonra da şöyle bolca üzerine susam serpiyorum. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Çörek otu da çok yakışır poğaçaya. Ben biraz susamı bol sevenlerden, bol kullananlardanım. Son olarak da poğaçalarımın orta kısmına birer adet şöyle zeytin yerleştiriyorum. Ben peynir ve zeytini birbirine çok yakıştırdığım için poğaçamda bu şekilde kullandım ama e, siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Farklı iç harçları kullanarak da yapabilirsiniz poğaçalarınızı. Ama inanın bana bu şekilde yaparsanız çok güzel sonuç alırsınız. Zaten size göstereceğim, fırından çıksın. Görüntüsü ayrı güzel. Lezzeti ayrı güzel. İnanın bana. Size göstereceğim. Şimdi fırınıma vereyim poğaçalarımı. yüz seksen derecede ısıttım demiştim. Poğaçalarımı alt üst ayarda pişireceğim. Sonrasında sunum esnasında görüşmek üzere diyorum. Poğaçalarım fırından çıktılar arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar. Çiçek gibi, papatya gibi. Maya kullanmadan çok da yumuşacık oldular. Gerçekten çok nefis oldu poğaçalarım. Hemen şimdi sunum için tabağıma alayım. Çayımı da demledim. Hemen çayımı da bardağıma bırakayım. Servisimi, sunumumu da o şekilde yapayım istiyorum. Poğaçanın yanında en nefis çay gider diye düşündüm. Sunumumu da hazırladım. Umarım yapmış olduğum poğaçamı beğenmişsinizdir. Hem göze hitap ediyor, inanın, hem damakları şenlendiriyor. Dediğim gibi Şekline ve lezzetine hayran kalacaksınız demiştim videonun ilk başlangıç kısmında. Şu an söylediğim tamamıyla gerçekleşti. Çok nefis görünüyor poğaçalarım. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Deneyin derim. Bugünkü videom da buraya kadardı. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.